BAHR-I AŞKIN KATRESİ OL SOHBET-İ MEVLÂ İLE Ah katreler derya olur cem'iyyet-i kübrâ ile Aman mekteb-i aşka girip oku hakikat dersini Müddeî lâf eyleme gel bir kuru da'vâ ile Aman. Aman ehl-i aşkın derdinin dermanı vuslattır begim. Ah sen benim derdime derman edemezsin ey hakim. Ah öyle bir sultan hadim olmuşam âlemde kim. Bir nefesi ayrı değil Hazreti Mevlâ ile aman. Aman aman. Ah Hazreti Pirim delilim, bir halimdir benim. Bir serayı Ravza-i Beyt-i Celilimdir benim. Ah ana teslim ettiğim nefsi zelilimdir benim. İnkıyâde uymuşam İsmail'e. Aman okuruz dersi Araf'tan Hızr'ın olduk mahremi. Ah bülbül bağ-ı hakikat güllerinin şebnemi. Nurumuz nur Muhammed nefemiz Adem demi. Hemdemi Sûr-i hacet kalmadı İsrafil'e. Ten ile adım turaba, nar ile badım heva. Canımı canana verdim, aradan çıktı sivay. Noktayı sırrım sema Rahman alel arşistevâ. Kabz için hey, kabz için bir ihtiyacım kalmadı Ezrail'e. Aman gönlümün şehrinde sevdi, şey gönlümün şehrinde şeyhim oldu seyranım benim. Pir-i Sami Hazreti feth etti meydanım benim. Ah eşki çeşmin ruzu şeb seylan-ı baranım benim.
Teşnelikte ihtiyacım kalmadı Mikail'e. Elhamdülillah ermişem bir server hünkâra ben. Farık azade olup düşmüşem efkâra ben. Ah, Salih'im sıddık'a verdim dilimi dindara ben. Mekteb-i aşk içre hacet kalmadı Cebrail'e.